Koş, koş, Beşiktaş koş, koş, koş. Hadi koş. Aferin, aferin. Evet, üçüncü geldim. Gel, mama vereceğim size, gel. Gel, hadi gelin. Hadi, aferin. Yarışmacı kedilerim benim. Niye koşturuyoruz diyorlar. Eğleniyoruz işte. Onlar koşuyor. Mamalarını veriyorum. Bu ikinci gelip mamalarını vermem. Onlar mutlu, ben mutluyum. Kendi aramızda eğleniyoruz. Önemli olan sağlıklarının yerinde olsun. Sağlıklı olsunlar, hasta olmasınlar kuzularım. Başka da bir şey istemiyorum. Böyle de eğleniyoruz. Gel şampiyon. Birinci olan mama yemişlerdi. Bu da şimdi sıra ikincide. Evet Beşiktaş ikincisin. Gel ikincisin. Badem sen de yarışta bugün üçüncü bitirdin. Al. Ara sıra yaş mama veriyorum. Şimdi hasta olan bir kedim vardı. Ona gittim yaş mama verdim. Karınlarını doyurdum. Yeter ki sağlıkları yerinde olsun kuzularımın. Gel, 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 gezme, gel. Gel. O yemese karıncalar yer. Gerçi biraz önce karnı doydu onun, yedi. Bazen yaş mama istiyorlar, bekliyorlar. Ama işte her gün de hasta olurlar diye korkuyorum bu. Güzel surat kedim var, ona her gün yaş mama yediriyorum. Ağzı viral, enfeksiyon kapmış. Bir türlü de düzelmedi. Bu sevgi dolu, sevgi yumağı bu. Sev beni de. Gel, gel araba geliyor, gel. Yola çıkma yok, hep kaldırımdayız. Aşağıya indirmiyorum zaten. Gel. Gel, dolanır bunlar. Allah'ım. Sessiz bunlar, ayaklarının altında gezen güzel kuşlar. Al bakayım yavrularım benim. Hadi boncuğum benim ye. Yaşam alanları, inşaat, bunlar böyle avlanacak alanlar zaman içerisinde yok olup gidiyor. Yani gittikçe işleri zor. Bakıyorum burada sokakta gezen köpekler var sahipsiz. Allah razı olsun, onlara da mama verenler var. Bir sürü merhametli güzel insanlar var. Yani ille ben mama veriyorum ediyorum değil. Benim dışımda profesyonelce gelip de bunu yapan bir sürü merhametli insan var. Hepsinden Allah razı olsun. Yolları açık olsun. Hepsinin de. Burası kaldırım. Niye buraya koyuyorsunuz deme. Yer temiz arkadaşlar. Tertemiz. Zaten dün yağmur da yağdı. Yani kabı da koysak ya uçuyor, ya atılıyor, ya başına iş geliyor. Hey. Bu kamera düşmanı. Kameraya bakmaz. Gel Beşiktaş. Yola çıkma, gel.
Ezerim.
Gel bak, bisiklette gezen bir abla var, ezer.
Vallahi acemi ezerim.
Ezer acı. Gel. Gel Beşiktaş gel. Bu kıvıl kıvıl gezen bir kedi.
Hadi bak aferin. Senin mamanı badem yiyor Beşiktaş. Haberin olsun. Yemeyenin malını yerler. Hadi o da yemedi. Karnı tok. Biraz önce yediği için pek karnı aç değil. Ha? Aç değil mi kuzum? Şş, al. Al al. Badem. Badem. Al, pis, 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 pis. Al. Al gel. İşte hep korku. Korkuyorlar ufacık hareketlerden, seslerden. Aferin Boncuk ya.
Müdürüm bak keyfe bak keyfe.
Ha? Öyle mamayı yedi, karnı doydu. Hadi kolay gelsin. Gel. Gel, keyif yapıyormuşum bak söylüyorlar. Gel kuzum gel. Kesik kuyruğum benim. Beşiktaş'ım, kara kartalım. Tipini yesinler seni. <laughs> Gel. Ya yavrum vay, şu haliyle uçuyor ya. Kuyruklar yön veriyor hayvanlara aslında. Ama ne yazık ki başına böyle bir konu geldi işte. Allah'a şükür sağlığı yerinde. Benden önce de ona bakan merhametli güzel insanlar olmuş. Hepsinden Allah razı olsun. Şimdi bununla beraberiz. Her gün buluşuyoruz. Koşuyoruz, koşturuyoruz. Böyle de eğleniyoruz. Karnı tok. Ama sevgi yumağıdır bu. Sevgi bugün bir havalarda ha. Ha, ha. Dolaştın şey peşindeler. Yaş mama veriyorum. Naz yapıyorlar. Bak giden mama yiyen gidiyor. Boncuk yolun ortasında durma. Tehlikeli. Geç. Ya yolun karşıya geç. Hadi. Yolun ortasında durmayalım. Badem sen de beni takip edip durma. Nereye gitsem geliyorsun ya. Korkuyorum bir şey olacak diye. Hadi ben gidiyorum, sonra tekrar geleceğim. Kaldırımdan aşağı inmeyin. Tamam, tehlikeli.